Bugün artık ihracat nedir? Yurt dışına açılım nedir? Biz o zaman bunu öğrendik Türkiye olarak. Ben de o zaman öğrendim. Açık ve net söyleyeyim. 9 milyar telafi, doğru mu? Şimdi biz bunu artık haftada yapabiliyoruz. Haftada yapabiliyoruz.
<clears throat> Protokolü, değerli basın mensupları ve değerli davetliler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an teknik olarak bakanlığımız yetkilileri size ihracatla ilgili bilgileri verecekler. Burada ben biraz daha farklı bir açıdan olayı size aktaracağım. Yani sizin yerinize kendimi koyup ihracat yaparken bize düşen neler, biz neler yapmalıyız? Çünkü prosedür ve mevzuat olarak her şeyi yerine getirse dahi bakanlığımız, biz bir şeyler yapmamız gerekiyor, harekete geçmemiz gerekiyor. Bu nedenle ben bu açıdan bakacağım. Kendimi tanıtmadan önce firmayı tanıtıp daha sonra kuruluşumuza geçmek istiyorum. Bu nedenle bir kısa sunum izletmek istiyorum.
Dünyaya açılan marka, Dündarlar. 1995 yılında bir aile şirketi olarak faaliyete başlayan Dündarlar, yeni tesislerini devreye alarak kapasitesini iki kat artırarak toplam 45 bin metrekare üretim alanına ulaşmıştır. İleri teknoloji kullanarak üretim yapan Dündarlar, projelerinin tüm aşamalarında kendi bünyesinde yetiştirdiği deneyimli, teknolojiyi iyi kullanan kaliteli 220 çalışanıyla üretim yapmaktadır. Ar-Ge çalışmalarına önem veren Dündarlar, çalıştığı firmalara aynı zamanda çözüm ortağı olmaktadır. Dündarlar, üretiminin %80'ini Avrupa ülkelerine ihraç etmektedir. Üretiminde dünya standartlarındaki son teknoloji CNC makineleri kullanan Dündarlar, bu alanda ürün kaynaklarını robotla yapmaktadır. Ürünlerimiz: metal komponent ve şaseler, traktör, iş makineleri, kabinleri ve ropsları, Tarım makineleri, şase, aksam ve parçaları. Makine parkımız. 3 kava 1 adet, 4 kava 3 adet olmak üzere toplam 4 adet CNC lazer kesim tezgahı. Kaynak robotu 4 adet. Maksimum çap 120 mm boru ve profil bükebilecek kapasitede CNC boru bükme tezgahı 2 adet. CNC Borwerk işleme tezgahı 1 adet. CNC yatay işleme tezgahı 1 adet. CNC torna tezgahı 3 adet. CNC Upcut Press 3 adet. CNC 400 ton sıvama hidrolik pres 1 adet. Universal torna tezgahı 2 adet. Universal freze tezgahı 2 adet. Eksantrik pres 1 adet. Matkap tezgahı 6 adet. Hidrolik diş çekme tezgahı 1 adet. Testere kesim tezgahı 7 adet. 70 kava punta kaynak makinesi 2 adet. Sinerjik kaynak makinesi 45 adet. 3D ölçüm cihazı. Kumlama tesisi. Toz ve yaş boya tesisi. Köprülü vinçler 12 adet. Forklift 4 adet. Şirket aracı 10 adet. ISO 9001 kalite belgesine sahip olan Dündarlar, bünyesine kattığı Toscano markasıyla tarım makineleri sektöründe dünya liderliğini hedeflemektedir. Dündarlar, yeni müşterileriyle hep birlikte ileriye sloganıyla büyümeye devam etmektedir. Dündarlar, kalite ve güvenin değişmeyen adresi.
İfade etmek adına bu vurguyu yaptım. İlk orta ve lise öğrenimimi Mahmudiye'de tamamladıktan sonra üniversiteyi Eskişehir'de okudum. Makine mühendisliğini bitirdim. Tabii çiftçi olmamızın nedeniyle okulda mezun sonrası nasıl iş buluruz derdi vardı. Öyle olunca biz okul hayatında en azından bunu düşünmeye başlamıştık. Daha sonra staj sonrası staj yaptığım firma benden memnun kaldı ve hiçbir gün ara vermeden iş hayatına başladık. Daha sonra askerlik ve askerlik sonrası iş hayatı vardı. Askerlik sonrası ise ters'e askala tabii ki iş görüşmeleri yapıp tekrar özel sektörde iş hayatına başladım. Yine ara vermeden başladık. Daha sonra da yerleşik düzene geçtik. Yerleşik düzene geçişten sonra tabii ki özel sektörde 89 yılında Eskişehir'de başladığım özel sektörde 95 yılına kadar çalıştık. 95 yılı geldiğinde kendi adıma bir şeyler yapmak istiyordum. Bu nedenle ilgili müdürlerimle görüşerek bunu ifade ettim. Tabii bunu ifade ederken de böyle bir şey yapmanın şu an ana firma olan o firmaya ne katacağını özellikle net vurguladım. Bunlar beni kaybetmeyeceklerini, yine aynı firmaya hizmet vereceğimi ve <coughs> aynı zamanda benim memnun olacağımı ve firmayı ve isteklerini de bildiğim için bu başarılı bir yan sanayi olacağımı ifade ettim. Benden sonra da aynı süreç içerisinde 3-4 tane daha yan sanayi çıkardı firma. Fakat burada esas kritik nokta şu, biz ailemizin büyüğüne geldiğimizde babamıza dedik ki böyle bir iş düşünüyoruz. Babam çiftçi kökenli, ifade şu: oğlum köyde tarlaları Mehmet Ağa sattırmış demesinler, iyi düşün dedi bize. Peki dedik, biz de evliliğimizden kalan takılarla aldığımız arabayı satarak sermaye yaptık ve iş hayatımıza başladık. İş hayatımız 120 metrekarelik bir alanda başladı. Hızlı bir şekilde devam ettik. İş hayatımda hiçbir zaman için öncelik para kazanmak olmadı, başarıyı yakalamak oldu. Bu nedenle komşu dükkanları ilave ederek büyümeye devam ettik ve daha sonra da organizeye 2001 yılında geldik. Bu süreçte biz sadece yan sanayi olarak kalalım demedik. Ne yapabilirim diye ben araştırdım. Çiftçi kökenli olduğum için bir açık görüyordum tarım sektöründe. Bu da devletin anız yakmak yasak deyip bir çözüm bulamadığı, çiftçilerimizin de anızı yakmak zorunda kaldığı için Bir çözümsüzlük vardı. Ve ben bunu Avrupa nasıl yapmış diye inceledim. Daha 96 yıllarında İtalya'daki Bologna, Almanya'daki Hannover, Paris'teki Sima tarım fuarlarını gezerek Avrupa'nın nasıl çözüm yaptığını, çözüm bulduğunu tespit ettim ve bunu ülkemize uyguladım. Bu tabii benim için çok güzel bir olaydı. Yeni bir firma açıyorsunuz. Fakat bunun yanında da Türkiye'de sorun olan, devletin çözüm bulmakta sıkıntı çektiği bir olaya parmak oynatıyorsunuz. Bu makineyi üretmeye başladık, yatırımları yaptık. Fakat bir iki sene içinde baktık ki bizden büyük firmalar, bayi ağı güçlü olan firmalar bizi kopya etti. Rekabetçi olamadık. Öyle olunca tabii oturup bir daha düşünmemiz gerekti. Strateji üretmemiz gerekti. Tabii bu konuyla ilgili de dönemin Başbakanı Tansu Hanım'dan da ödüller aldık. Dönemin Tarım Bakanlığı'ndan ödüller aldık, plaketler aldık. Bu bizi motive etti. Fakat <clears throat> üzüldüğümüz olay şuydu, öyle bir emek karşısında kopya ediliyor olmak üzücüydü ama pozitif tarafını da düşünmek gerekiyordu. Ben hep pozitif tarafına bakıyorum olayların. Ve bu arada biz dedik ki biz küçük bir firmayız ama diğer firmalar kuruluş olarak bizden daha eski, daha güçlü, cirosu çok büyük. Fakat bir tek eksiği var, vizyonu yok, düşüncesi yok, stratejisi yok. Bizi kopya ediyorlarsa biz dedik yapmamız gereken stratejiyi değiştirip eksiklerimizi tamamlamak. Eksiğimiz ne? Sermaye eksiği. O zaman tarım makinesi üretimine ara verdik, yola devam dedik, üretim yapıp para kazanmaya başladık yine. Fakat yıl 2005 olduğunda tabii ki organizede bir üretime geçmişiz. Böyle olunca ana firmanın dikkatini çekti. Tabii ki tekrar görüşmelerde mevcut yaptığımız işlerle ilgili indirim istedi. Biz de tek bir firmaya çalışıyoruz. Yapacağımız tek şey var. Ya indirim yapacağız ya da işleri geri alacaklar. Bu açık ve net. Biz de tekrar bir hemen B planı uyguladık. Dedik ki yeni müşteriler bulmamız lazım. O an için Fransa'ya Mides Yan Sanayi Fuarı'na katılmaya karar verdik. Burada iki tane noktayı vurgulayacağım. Birincisi böyle durumlarda hemen bir plan uygulamak. İkincisi de Fransa'yı seçmemizin nedeni neydi? Bu önemliydi bizim için. Fransa hepimizin bildiği gibi aşırı milliyetçi bir ülke. Yani oraya gittiğinizde İngilizce konuşan biraz zor bulursunuz. Dolayısıyla yan sanayi açılımında da Avrupa'da en son yan sanayi olarak açılan ülkelerden biri olduğunu tespit ettim ben. Bunlar da farkına varmış zaten ki çünkü Almanya'nın ekonomisi son 10 yılda onlara göre daha fazla ilerlerken onlar ekonomik olarak daha yavaş ilerlemeye başladılar. Sebebi de dış ülkelerde yan sanayi açılmadığı için fazla rekabetçi olamamaları fiyat açısından.
2005 yılında stand açtığımda Paris'te çok ilgi gördüm. İşin ilginci şu, biz yan sanayi fuarına katıldığımızda yan sanayi olarak civata satan, yay satan ya da otomotiv sektörüyle ilgili parça satan firmalar vardı. Fakat benim hiçbir ürünüm yoktu. Ne yapmam gerekiyordu? Ben de yapabilirliğimi sergiledim. Dedim ki sizin projelerinize çözüm ortağınız olarak biz varız. Kaynaklı imalat sektöründe iddialıyız ve kaynak konusunda uzmanız. Bizim de yapabilirliğimiz bu. Ve hiç beklenmedik şekilde müthiş bir patlama oldu ve bize o standımızda ilgilenecek müşterilere zaman ayıramıyorduk. Fakat ilk gidişimizde bize yardımcı olacak tercümanımız dahi yoktu, dış ticaret elemanımız yoktu. O yıl ihracat konusunda bana yardımcı olan Fransızca bilen bir Türk vardı. O geldi. Onunla da daha önce işbirliği yapmıştık. Rusya'ya Peugeot firmasının kurulumunda montaj işlerinin tamamını biz yapmıştık. Fakat biz tabi Anadolu çocuğuyuz, çiftçi çocuğuyuz, köylü çocuğuyuz. Bilmiyoruz ki, çok affedersiniz alavere dalavereyi. Bizim broşürlerin içine kartvizitlerini koymuş beyefendi. Bize iş gelmiyor. Ne yapacağız? Eyvah dedik ya, bize iş gelmiyor. Hadi aradan 2-3 ay geçti. Fransa'ya gittik. Elimizde daha önce bizi ziyaret eden, fuarda ziyaret eden müşterilerin isimleri var. Kapı kapı gittik. Biz dedik buyuz. Onlar da demesin mi biz size ulaşmaya çalışıyoruz ama ulaşamıyoruz. Oradan bir darbe yedik. Daha sonra müşterilerimizle çalışmaya başladık. Tabii çalışmak bu kadar kolay değil. Yani fuara gitmek bir adım, tanışmak bir adım. Ama işe başlamak kolay olmuyor. O zamanlar içinde tabii biraz ön yargı var Türkiye'ye. Ne kadar güvenilebilir? Fransa yeni açılıyor yan sanayiye. Türkiye'ye uygun mu? Biz dedik ki yaparız. Bize teklif gönderdiler. Fiyat gönderiyoruz, pahalısınız diyorlar. Onlar da tabii daha ekonomik almak istiyorlar. Biz de dedik ki zararına dahi olsa başlayalım. Biz ilk ürünümüzü kar etmeden verdik. Buradaki ana amacımız bizi görsünler, kalitemizi görsünler, terminlerimizi görsünler, bize bir güven duymaları gerekiyor. Bir parçayla başladığımız işte şu an 200'ün üzerinde parça yapıyoruz o firmaya. Tabii yurt dışı ihracatı da bir taraftan başlamışken her şey dışarıdan göründüğü gibi güzel gidiyordu. Tabii sıkıntılar bitmiyor, mücadeleye devam. Benim yanımda ustabaşı olarak çalışan, şu an belki kendisi de burada olabilir. Karşıda oturuyor, özür dileyerek söylüyorum. Arkadaşımız bizim dış ticaret elemanını kendi bünyelerine kattı. Eyvah, bizim ne yapacağız?
Şimdi Fransızca bulmak, Fransızca arkadaş bulmak kolay değil. Daha sonra yeğenimizi getirdik Fransa'dan. Diğer bir plan uyguladık. Ve şu an onunla devam ediyoruz. Sadece dış ticaret elemanımız gitmedi arkadaşlar. İşin ahlaki boyutuna bakın. Aynı zamanda müşterilerimiz de gitti. Ne yapacağız peki? Sıkıntıya giriyoruz. Çözüm olarak dedik ki biz rekabetçi olalım. Fiyatlarımızı geri indirdik. Rekabetçi olduk. Tam o yıllarda da kriz başladı. Rekabetçi olduğumuz için kriz ortamında fiyatları geri çektiğimiz için yaklaşık iş hacmimiz %30 civarında arttı. Ve Dünya Gazetesi ve Eskişehir Sanayi Odası'nın işbirliğiyle o yıl krizi en iyi geçen 10 firmadan biri seçildik arkadaşlar. İşin zorlukları da var ama pozitif hale getirirsek, strateji üretirsek her zaman bunu olumlu hale çevirebiliriz. Mücadeleye devam. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Şu an ihracat iyi gidiyor. Tabii ki Euro kuru da iyi olduğu sürece devam ediyor ama bu ne kadar gidecek? Neticede yan sanayi olduğumuz sürece bir noktada tıkanacak. Çok geçmedi, diğer firma indirim istedi. Biz dedik ki bu indirim olacak ama bundan sonra biz ne yapacağız? Hep başkasına iş mi yapacağız? Kendi başımıza bir şeyler mi yapalım? Daha sonra Toscano markasını tescil ettirdik. Bizim hedefimiz dedik kendi adımıza ürün yapalım. Yani biz şu an yan sanayiyiz. Ana sanayi olarak diğer firmalara iş yapıyoruz. Ama hedefimiz ana sanayi olup ileride markalaşıp bize iş yapan yan sanayileri bulmak. Her şeyin bir ömrü olduğu gibi yan sanayiliğin de Türkiye'de bir ömrü olduğuna inanıyorum. Bu 5 yıl mı olur, 10 yıl mı olur, sektöre göre değişir. Ama daha uzun ömürlü olmak için inandığım tek şey var: markalaşmak. Şu anda da 2 yıldır o markalaşmanın devamını yapıyoruz. Burada da Toscano markasını alarak tarım makineleri üretmekteki amacım şu, beni yönlendiren noktalar bunlar. Ben çiftçi kökenli olduğum için tarımı biliyorum. Yani ürettiğim makinede çiftçinin beklentisini biliyorum. Makine mühendisi olduğum için mekanizasyonu biliyorum.
Böyle olunca Türkiye'de de tarımda bir şu an yenilenme var. Gelecekte tarım makinelerinin nasıl olması gerektiğini biliyorum. Avrupa'daki tarımın nasıl olduğunu biliyorum. Bu çerçevede tarım makinelerini üretmeye karar verdik. Bunu karar verirken tabii <clears throat> müşteri portföyünü ona göre hazırladık. Özellikle hitap edeceğimiz müşteriler bir kere zengin çiftçiler olmalıydı. Çünkü ben klasik alet yapmayı düşünmüyorum. Bunu hedeflerken de hiçbir zaman için şu makineyi yaparız, daha çok para kazanırız, bu çerçevede bakmadım. Özellikle sap parçalamayı yakarken anız yakmaya nasıl çözüm getiririz? Dik freze yaparken toprağın, pulluğun oluşturduğu toprak tabanını nasıl yırtarız? Bunu düşündüm. İtalyan patlatmayı yaparken toprağın nem kaybetmesini önlemek için ne yapabiliriz? Bunları düşündük ve üretime başladık ve şu an hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burada <clears throat> önemli olan tek şey var. Ben şuna inanıyorum. Hedeflerimizi net belirlemeliyiz. Azimli olmalıyız. Önümüzde engeller olacak. Yılmayacağız. Doğru olacağız. Dürüst olacağız. Her zaman başımız dik, alnımız açık olduğu sürece işlerimize sarılarak, severek yaptığımız sürece her zaman başarılı olacağımıza inanıyorum. Benim en önemli iş hayatımda gördüğüm diğer bir nokta da sunduğumuz tekliflerde iş hayatına başlarken karşı tarafı düşünürsek, onların açısından baktığımızda biz bu teklifi veriyoruz ama onlara ne katarız pozitif olarak? Yani fiyatı indirdiğimizde ekonomik olarak ne katkı sağlarız? Başka katkılarımız ne olabilir? Bunları çok iyi vurgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Diğer tavsiyem her zaman aslan gibi olmalıyız. Nedir bu aslan? Rabbim alemi o kadar güzel yaratmış ki dünyada aslan da var, akbabalar da var, leş kargaları da var, tilkiler de var. Ama biz aslan olup yiyeceğimizi bulalım, avımızı bulalım, yiyelim. Etrafımızda leş kargaları da olacak, tilkiler de olacak. Çok önemli değil. Onlara da yiyecek var. Ama biz hedefimiz aslan olmak olmalı. Bu çok önemli. Ve markalaşma konusunda tüm imalatçıların önem vermesinin faydalı olacağını düşünüyorum. Hedef başarılı olmak olunca para kazanmak arkadan geliyor. Bunu bizzat yaşadım ve inanıyorum. Benim şu an tecrübe olarak bahsedeceğim konular bunlar. Sizin sormak istedikleriniz varsa onları da alabilirim.
Ruşen Bey, Toscano markası sizin bulduğunuz bir marka. Satın aldığınız bir marka değil, değil mi?
Evet. Hayır, hayır. Tescil ettirdiğimiz bir isim.
Abi 5 dakika sonra konuşalım mı?
Yurt dışı tescillerini de yaptırdınız.
Yurt dışı tescillerini yaptırmadık. Aldığımızda şu an 86 tane ülkeye tescil yaptırabiliyorduk. Ama total olarak baktığımızda milyarları geçiyordu bunun tescil masrafı. 3-4 tane ülkede yaptırdık ve bıraktık. Bir Afrika'da, bir Orta Doğu'da sadece rekabet, fiyat rekabeti var. Ama kaliteniz varsa Avrupa'da iddialı bir şekilde kaliteniz varsa fiyatını siz belirlersiniz.
Ruşen Bey'in bildiğim kadarıyla bu hırçın ihracat stratejisinin içerisinde kendi markasını yaratıp Avrupa pazarına girme bir çabasının içerisinde şöyle bir stratejisi de var. Uzun dönemde bilmem açıklamamda zarar var mı kendisi bilir.
Estağfurullah buyurun.
Avrupa'da bir takım firmaları satın alıp o pazara o şekilde penetrate etmek gibi bir çabası da olduğunu biliyorum.
Tabii bu bugün birçok firmamızın yaygın olarak kullanmaya başladığı önemli bir taktik. Muhakkak onda faydaları olacak.
Şu an Avrupalı tüketiciler, onlar için en önemli şey güven. Dolayısıyla biz yaptığımız ürünlerde onlara güven verebilmemiz için onların daha önce kullandığı, bildiği markayı kullanırsak çok daha iyi olur. Bunun için de Avrupa'da ekonomik değeri olmayan fakat marka değeri yüksek olan firmalar düşünüyoruz. Bunları alıp orada belki sadece servis ağı gibi orayı kullanmak, servis noktası gibi kullanmak ve üretimlerimizi burada yapıp oraya sevk ederek satışları oradan yapmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eskişehir Ticaret Odamızın böyle bir organizasyonu düzenlemesi odamızın ve başkanımızın vizyonunu gösteriyor. Öncelikle Ticaret Odası'na çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ihracatla ilgili bakanlığımızdan gelen tüm yetkililere ve katılımcılara ayrıca teşekkür ediyorum. Sizi sıktıysam bağışlayın. Kolay gelsin. Hoşçakalın.